Merhaba sevgili velilerim. Çocuklarımızın da oynamaktan büyük keyif aldığı kurumayan nişastalı hamur tarifiyle karşınızdayım. Bunlar için gerekli olan malzemelerimiz: bir çay bardağı mısır nişastası, bir çay bardağı karbonat, bir buçuk su bardağı su, bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı sıvı yağ. Ocağımıza aldığımız tavamızın içerisine sıvı yağ hariç diğer malzemelerimizi kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Hamurumuz kıvam aldıktan sonra ocağımızın altını kapatıp hamurumuzun ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. Hamurumuzu ilk sıcağı çıktıktan sonra tezgahımıza bir yemek kaşığı sıvı yağı koyup güzelce yoğuruyoruz. Dilerseniz hamurumuzun kendi rengiyle, dilerseniz de gıda boyalarıyla renklendirebilirsiniz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında yumuşak olursa daha iyi şekil verebiliriz. Size keyifli oyunlar dilerim. Videolarınızı bekliyorum.